Abi vay vay vay. Ne oluyor oğlum? Selamünaleyküm abi. Vay. Birazdan beni oynat. Ne oynatması lan? Ay işte beni oynatacaksın. Ben seni nasıl oynatayım oğlum? Bu ne lan? Hugu bugu falan var. Ne geliyor? Bak şu e, gıcık adamdan kurtulmak istiyorum. Karakter çıkmazsa var ya. Karakter çıkmasını istiyorum. Ay bari kötü kalpli çıksaydı. Ama altı yüz jeton bence iyidir. Bence. Uy abi hadi oyna. Oynamadan ne diyecektin lan sen? Abi biz konuşmadık ki. Ha, abone olup like atın. Kupada ne var? Skin var. Hangi skin lan? Rastgele mi yoksa aralarında söyleyeyim mi? Neyse. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Oğlum tamam unutmazlar. Ben onları çok seviyorum. Onlar atarlar yani. Oğlum elmasla altın satın alma varsa altınla niye elmas satın almak yok? Ha, piyango. Piyango oynayalım. Yuhu. Uy, hadi oynat beni. Yo hadi oğlum sus lan yeter. Bu ne lan? Bunu mu oynuyoruz? Ha, bir sürü orta. Oğlum hızlı dön lan. Stumble Guys daha iyi bu arada. Yardım çağır ne lan? O ne? Sağ. Aa, ne oldu lan? Ekrana bir şey vardı. Nasıl siliyordum? Zor.
Yemek sepeti yanında.
Bak canımızı çektireceksin. Aga ne yap? Yapma yapma yapma. Oğlum lan kışın ne donur mu yenir mi? Oğlum bir bit lan. Bir de İngilizce yazıyor. Vallahi çok şey oldu için. Oku ne oğlum? Aa evet, hoplatacaksın dediğim buydu. Oğlum sen nereden biliyorsun lan? Ay ben bilirim. Oy. Her cümlenin sonunda buyum diyorsun ya. Buradayız. Evet abi buy. Aa lan. Uy. Oğlum bir sus lan. Mal mısın? Abi küfür etme. Uy. Uy. Aa, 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 aa. Oğlum ne yapıyorsun lan? Uy geçtik abi. Oğlum uy ne oğlum, otuz kişi elenmiş. Yuh. Oğlum kaç kişiyiz lan? Among Us çıktı mı? Yok. Among Us sarı yerde. Among Us helal olsun kardeşim. Vay abi galiba şimdi koşacağız gibi. Oğlum ne diyorum bak. Oğlum sen nereden biliyorsun lan? Yine kaçacağız abi. Ama zıplayabiliriz. Ama Stumble Guys parkurları daha iyi de bu bit bit bitmiyor arkadaşlar bu arada. İlk on altı kişi geçebilir. Önde başlıyorum. Bu ne oğlum?
Abi düşelim, daha hızlı gidiyormuşuz. Açıl. Açıl maçı. E bu ne? E çok basit mi? Ay ilk bitiren oğlum, o hiç bitiremedi bu arada. O ikinci bitirdi. Ben ilk bitirdim. E direkt eleniyor mu? on altı kişi kaldı. Uy abi yine koşacağız gibi geliyorum ya. Oğlum sen nereden biliyorsun lan? Yine koşacağız gibi şeyler gelirse. Oğlum futbol oynuyoruz lan. Şu adalete bak. Oğlum oyunda da vermezsin. Bu ne lan? Oğlum ben zaten Minecraft var. Final maçıymış. Biz kırmızı takım mıyız? Ben mavi takım olmak istiyorum. Biz hangi takımız lan? Mavi takımız işte bu. Mavi gücü. Mavi gücü. Kafa vurdum. Ee, götürün arkadaşlarım. Götürün arkadaşlarım. Götürün onu. Tamam atın. Hadi atarsınız. Helal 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 helal. Hemen bunu getiriyorum arkadaşlar. Hemen getiriyorum. Atın onu. Atarsınız. Helal size. Adamsınız. Arkadaşlar ee, sıkıntı sıkıntı. Hop. Çevirdim. Topun yönünü değiştirdim. Ne yapıyorsun lan? Adam yuvarlanıyor oğlum, o ne? Götürün arkadaşlar. Hayırdır lan? Bu hayır. E ben defans olayım en iyisi. Ya da sen gidin, ben defansım. Siz atak olun ya da orta sahasınız. E, defansım. Gol atmak için beni geçmeniz lazım. Ay bu kuyun içine düşersek ne olacak? <laughs> Bence yaklaşmayayım. Ne yapıyorsunuz lan? Ana adam gitti lan. Oğlum nereye? Neyse yendik. Basit de. Basit de. Yani defans olmasaydı o iki topu yerdik. iki iki. Aa sekiz kişi. Oğlum o, o benim dediğim Among Us'lar yaşıyor lan. Abi hoplayacağız gibi. Oğlum.
つま
Yemin ederim görmeden dedim. Bak.
り は好奇心 にとらわれてたんだ。
Oğlum reklam vermeyin ya.
大切なものなら壊したんだ。明かりの灯らない方。
Gördüğüm en saçma fotoğraftı. Yani o fotoğraf hareket ediyor. Ve sol üstte evet, saat var dört yirmi bir. Gecenin dördünde F B I gibi basmışlar. Lazer mi geliyor? Abi yapma. Bir de en köşedeyim. Oğlum dislike falan atıyorlar lan. Lazer mi geliyor? yedi kişi yenecek. sekiz kişi. Tamam. Ne yapıyorsun lan?
Oğlum yapmayın lan. Gel bakalım, anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz arkadaşlar. Ben buradayım zaten. Oh, çok rahatım. Oh arkadaşlar, ben bug'ını buldum. Evet, birinciyiz. Turu geçsin derken. Evet arkadaşlar, e, çok basitti. Wee Wee ile kazandık. Ay benim adım Wee Wee değil ki. Senin adın ne? Yani Wee Wee mi? Hep Wee diyorsun ya. Evet abi, benim adım Wee işte. Wee Wee değil. Ay tek Wee.
つま りは好奇心にとらわれてたんだ。
Geç abi ya.
大切なものなら壊したんだ。明かりの灯らない
Friday. Naruto koçum ne yapıyorsun? Diyor. Şarkıda süper bir kelime. Wee wee abi. Aferin. Hadi. Bu ne? Dinozor şeftali ne oğlum? Bu ne oğlum? Senin adın ne? Ay benim adım sadece tek V. Sadece V harfi mi? E yok mu yanında? V deyince E de çıkıyor yani yanına. Yok abi, sadece V. Tamam, ben sana sadece V mi diyeyim? Bilmiyorum ki abi. Evet, hareket etme butonumuz var. Oğlum kaç kişiyiz lan? Abi yine birinci olursun. İnanıyorum sana. İnşallah sadece V. Senin de sayende oluruz yani. Bilmiyorum ki. Kayalım. Abi hayır. Tuzak varmış. Şu süper bir kayış gerçekleştirelim. Zıplayarak zıplayarak. Abi herkes öne geçti. Herkes öne geçti. Ayağa kalk, ne yapıyorsun? Sadece V. Sadece V. Kay koçum, kayarak daha hızlı gidiyor valla. Aa bitirdik, orası final mi? Oraya taş falan sandım. Güzel. Güzel. Ee, şeftalimiz geçti. Bir Among Us tuttum gözümde. Ölmedi. Ah, hadi bu e, bu turda birinci olursak süper. Abi yeter ya.
You know it's not the same as it was.
Köy olan kesinlikle kimse yapmıyor çünkü çıkmamıştı. Evet ama görüşüyoruz. Ben yeşilim. Atalım şunu. Ay ben de çıktım. Bu ne saçma oyun. Atma şeyi yok oğlum. Vallahi yüklenmeyi tavsiye etmem. Atma şeyi yok yani. Aha. Ya yine mi ya? Oğlum kaç kişiyiz lan? Bu final olması gerekmiyor muydu?
Aa, buradan mı geliyor? Ay beni kandırıyorlar bunlar. Adamlara bak. Hadi sürekli burada durun valla. Kazandık. Evet, sırada final var. Galiba. Gözümde yine aynı Among Us tuttum ve Among Us yine geçti. Ay, futbol olmasın vallahi yine hiç oynayasım yok. Abi yeter ya. Top on bir ne diyorsun lan? on bir falan mı diyor? Aha abi bu çok zor. Abi bu çok zor. Bu çok zor. Taç kimde abi? Taç kimde? Aha şu mavide. Mavi. Aa orada. Şurada. Koşun arkadaşlar. Arkadaşlar koşun. Ben de. Artık ben de. Artık ben de. Artık ben de. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ben de. Oğlum sana hayırdır? Aldım ben aldım ben aldım. Ben uzak durun arkadaşlar. Arkadaşlar tek isteğim ben uzak durun. Sen orada ne yapıyorsun lan? Hadi be çalamadım. Alayım onu. Oğlum herkes niye burada toplandı? Abi acıdı acıdı acıdı. Ben de mi? Hayır tamam. Ee, ee, arkadaşlar beni bırakırsanız süper olur bu arada. Abi kim kaptı? Oğlum orada saklanıyor. Abi bir çıkar mısın? Kardeşim alabilir miyim? Eyvallah. Hayır. Yes. Yes. Geçtim arkadaşlar. İşte bu. Gözümde bir Among Us tuttum. Among Us elendi. Evet. Oha çok zordu bu arada arkadaşlar. Allah çok zordu. Yemin ederim zordu. Aha. Aha final turu. Abi yine mi? Sizce kim kazanır? Bence şu erkek var ya. Beyaz saçlı. O da oyunun yapımcısı değil mi? Ne diyorsun dayı? Yüklemeyeceğim çünkü e, bilmiyorum. Evet. Güzel bir açıklama. Ama yine yükle yükle diye şey diyor. Villager'lar. Evet. Yazılışını bilmiyorum tabii. <laughs> Belki açıklamaya Villager'lar yazabilirim belki. Bir ihtimal. Evet. E, bu oyunda iyiyiz. sekiz kişiyiz. Ve yedi kişi elendi lazım.
Süperiz. Şu köşelerden gidelim arkadaşlar. Taktik köşelerden gitmek. Evet, çünkü köşelere gidelim ki herkes e, aşağı düşsün, e, ölsün. Biz de burada e, ortaya doğru. Oh, bunlar tabii burada ölmüş. Burada. Evet. Evet. İkinci winimizi aldık. Üçüncü winimizi aldık ve çıkalım. Sadece ve helal olsun sana. Gerçekten e, şu ikinci tur aşırı zordu. Yani ikinci tur olmasaydı, yani ikinci tur yani en yok ikinci tur derken şu e, üçüncü tur taç kapma. O aşırı zordu bu arada. Sadece ve helal olsun. Vallahi geçtik lan. Hareket ne? Hay yine kazanınca dans hareketi mi? Oo bak skin iyi. Skin iyi bu. Aa, onu değiştireyim ha. Şimdi biraz ki şey olabilir çünkü bacağımla kafam aynı yerde. Burada en, en iyi ödül ne? En iyi ödüle bakacağım. yirmi altı elmas. Süper arkadaşlar. Evet, kusura bakmayın. Ee, o zaman son bir turda winimizi alalım. Winimizi almazsak üzüleceğim tabi. Belki winner'lar yazabilirim. Çok gerçekten çok saçma olur açıklamaya. Bunu açınca böyle böyle diye şey mi gelecek? Ay biz bunu oynamış mıydık? Galiba. Oha. Oha. Abi en önde olmak istiyorum. Abi yapma. En önde ben varmışken şu var ya hepsini bozdu ya. Yürüyelim arkadaşlar. Yürümek süper bir şeydir. Geçtim. Abi onu da geçtim. Ve ilk bitiriniz. İlk bitiriniz. Evet, yine klasik. Orada bir Pikachu gördüm direkt arkamda. Pikachu eğlenmesin abi. Ben, abi Pikachu eğlendi ya. <laughs> Ya. Ben ne dersem tam tersi oluyor ya. Neyse. E bunu ve ben dedim ki ben ne dersem tam tersi oluyor dedim. Yani bu dediğimin tam tersi olacak. Yani artık ben ne dersem hepsi olacakmış. O zaman iki bin abone olmak. iki bin olamayınca ben. Ama iki bin olmak gerçekten istiyorum bu arada. Messi versus Ronaldo mu? Ronaldo'nun eline çok ee, tehlikeli var. Oğlum Messi. Oğlum Messi uçtu lan, gördünüz mü? Evet yine e, taktiğimizi uyguluyoruz. Adamlar zaten geldiği gibi olduğu yerde duruyor, aşağı iniyor. Ben yine taktiğimi yapmak istiyorum. Evet abi işte süper bir yerdeyiz.
Hop. Der size ben burada e, keyfim iyi. Hepsi düştü bu arada. <laughs> Oy diyorlar. Vinicius. Ne alaka? Evet, hadi bekliyorum. Evet. Oğlum aşağıda felaket bir şey vardı bu arada. Hop dal uçun uçun. <laughs> Oğlum uç, uçulması süper lan. Uçuyorlar böyle vıy diye uçuyorlar. Yara vara bejuanam. You want me brother no me nothing no me. Abi yine mi? Ne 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 ne. Süper şarkı bu arada. Evet abi hayır ya, şunu oynamak istemiyorum. Taç bendeyse kabul bu arada. <laughs> Ee, yeşille falan. Oğlum adama vurdu lan. Yeşile vurdu. Ben de yoktum ya. Aa, aa hayır hayır. Hayır arkadaşlar. Hayır. Hayır, bana nasıl dalıyorlar? Bana nasıl dalıyorlar bana? Kaçma lan. Kaçma lan. Bak bu oyun beni sövdürecek bu arada. Şöyle bir... Hayır abi, nasıl adamın kafasına koydum resmen. Şunu ben alayım. Alayım ben şunu kanka. Oğlum ne yapıyorsun? Kaçamazsın. Tacımı ver, tacımı ver. Vermeyeceğim lan. <laughs> O geri itiyor. Ben neredeyim? Oğlum ben o makinenin içinde sandım. O makine evet. Abi tacı ben alayım kart. Oğlum nasıl alamıyorum ben? Arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan sen? Adamların üstüne çıkan iki falan yapıyorsun. Evet arkadaşlar dönelim. Ee, kim aldıysa intikamımı almaya gidiyorum. Evet. Aldım. Adam Çinçenançi. Adam Çinçenançi çıktı bu arada. Şöyle şöyle ittirsin beni. Hop kardeşim ben onu ve yeah! E, elimde tabii top var, topa vuruyorum. E, gerçekten bu çok zor abi. Bir uçanlar aha. sekiz kişi şimdi e, bir şey gelecek. O da yedi kişi eğlenecek. Abi parkur gelse var ya. Yani bence elemem de. Yine reklam çıktı. Aynen kardeşim biz yedik. Kesinlikle fotoğraf değil. Sanki telefonun içini gördün de. Vallahi. Abi yapma. Yapma. Bak bu ondan iki kat daha zor değil mi? Tamam engelleri aşmak. Abi yapma. Reklam. Şşt. Şu window alayım. Çıkacağım zaten.
Ha, bir dakika. Tamam. Tamam. Arkadaşlar ittirmeyin bakın. Ben sizi ittirmiyorum. Ee, gidin deniz mi lan? Lan mal mısınız? Niye çabuk elendiniz? Bunlar bu kadar çabuk elendiyse var ya. Ya hepinizi ittireyim bakayım. Hop. Bunlar birbirlerini ittiriyor bu arada. Geçin lan. Hop hadi görüşürüz. Oğlum ölmediniz mi lan hala? Zort. Ay ölün işte, boş yapmayın. Ay boş yapıyorlar bu arada arkadaşlar bunlar. Evet. Yani üçü de aynı şeyden elendi. Boş yapıyorlardı. Üçüncü winimizi de aldık. Gerçekten ee, yani şu üçüncü tur ee, taç kapmacı gerçekten zor. Bu arada ee, oynamak isteyenler için e, oyunu
Uh, yep, he's a good bit. Oh god, oh god, okay, okay, alright, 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 we're gonna die. He's after my soul. Run, run,
e, arkadaşlar ben e, Bedrams yükledim de. Yani bunu da yükleyeyim mi bilmiyorum da ama bu daha korkunç yani, şu manzaraya bir bakar mısınız? Oraya tırmanmaya mı çalışıyorsun? Evet arkadaşlar. Ayrı başlayalım. Abi yapma ya. İstemiyorum oğlum yüklemek. Zaten bende Bedrams var. İstediğiniz yüklerim. Profil hiç korkunç değil burada. Böyle e diye bakıyor. E, süper bakış. Ayşe var lan. Oğlum yeter. Oynamayacağım. Oynamayacağım. Ay bin kez zorluyorlar bunlar ya. Neyse. Aha ne hareketi? Hani hani sadece o pozisyonu gördük. Başka bir şey görmedik. Aa beş elması acaba ne alsam? Ay burada üç yüz istiyor. Bana ne abi, part ikisini alırım. Part iki için e, iki like üç üstü izlenme. Kendine görüşürüz, bay bay. Ve e, oyundu. Evet. Bu. S, S nokta T nokta A nokta R nokta yani siz onu star yapın. Star Super Trich öyle bir şey yazın işte. Star Super Trich Key zaten e, profilinden anlarsınız. Kendinize görüşürüz. Bay bay bay. Bak devamı için dediğim gibi iki like üç üstü izlenme. Bay bay.